Bugünkü güzergahımız Kilistra. Biraz geç kaldık. O yüzden karanlık. Suyumuzu da bu tarihi çeşmeden alıyoruz.
Çok üzgünüm.
Burada bir kilise var. Harbi harbi kiliseymiş yalnız. Ne şeyine kadar oymuş arkadaş. Aha, gizli bölme var. Bu mezarmış lan bura. Bay bay yap anne, biz gidiyoruz mağaraya. Bay bay yap, görüşürüz. Aile salonuymuş ya başı Mehmet orada. Yememiş içmemiş kalmışlar. Bugün Konya'nın Kilistra köyündeyiz. Burası Konya'nın en eski köylerinden biri. Marketimiz gördüğünüz gibi taş ev. Köyün meydanı. Köy taşlık bir alanın tepesine yapılmış. Zemini çok sağlam. Her yer taş. Biraz geç kaldık. O yüzden karanlık. Kilistra çok değişik ve çok eski bir yerleşim yeri. Taşları, kayaları görüyorsunuz. Adamlar buranın üzerine köy kurmuşlar.
Mekan tam olarak görünmese de evet şu an görünmeye başladı. Karşısı komple taşlı, değişik bir böyle mağara yapısı, eski mağara kiliseler ve yaşam alanları.
Nado. Seni burada bırakalım, köyde yaşa be. Olmaz mı? Olmaz mı Mehmet Görkem? Bence olur. Ne köy ya. Hala eski evler. Adamlar hala da yaşıyor bak. Bak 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 babam. Her yerden de su akıyor arkadaş. Dik rampanın olduğu yer burası. Yahu amcam. Yani inmeyeceksen niye bizi uğraştırıp duruyorsun? Bak şuralarda kaya dibi dedikleri yer burası herhalde.
Evet, onayladı.
Ama buradan yol yok. Oraya.
Şuradan var aslında ama.
Buradan gidilir mi ya oraya?
Bence gidilir. Karavan yok sonuçta arkamızda.
Arkamızda karavan yok. Dalalım diyorsun yani. Daldık. Hacı amca da inşallah peşimizden dalıp da buraya gelmez.
Geliyor.
Hakikaten mi geliyor?
He, geliyor. Ama inşallah buraya gelmiyordur.
Peşimizden gelmiyordur ya. Bu muhteşem yola girmez herhalde.
Çok da kötü değilmiş. Karavan yokken gelinebilir. Ay nasıl pis buralar.
İnsanımız sağ olsun. O ne lan? Tangır tungur. Altımızda bir şeyler yuvarlanıp duruyor. Kaya dibi. Bence burası.
Baba. Baba.
Efendim babasının balı. Oo, yol bozulmuş ha canım. Yazın buralar muhtemelen cennet gibi bir şeydir.
Yedik.
Küçük kampçı atla suya. Suya atla.
He, şimdi atlar vallahi.
Gidiyor zaten atlamaya. Tarihi bir köprümüz de var burada.
Acayip bir yermiş burası ya. Nasıl bir su böyle ya?
Akan bir dere. Köy hemen yukarıda.
Arkadaşlar
Oo, burası hiç aldı değilmiş. Mehmet Sultan. Aile salonuymuş ya burası Mehmet Sultan. Evet. Anneye bak anneye. Anneye bak. Gel. Gel bak burada neler varmış. Adamlar ne olmuş ya. Yememiş içmemiş kazmışlar burayı.
Değil mi?
Bir de şuna bakalım. Her girişinde de tuzak var ha. Çukur var. Tuzak mı artık? Mazgal koymuşlar üstüne.
Evet, hepsinde var.
Hepsinin kapı ağzında var. Oyuk. Bilmeyen düşsün diye yapmışlar. Efendim. Mağara mı var burada babam? Burada ne kadar çok mağara var lan böyle.
Eyvah, ne çıkacak buradan. Oraya değil buraya. Al babası.
Gel gel. Tamam. Tırman dağcı. Dağcı tırman. Evet. Evet. Evet tırmanıyorsun evet. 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 Çıkmak üzere için çıktın evet Mehmet Gökhan. Devam et. Hadi. Komando. Komando çıktı.
Umarım beni heyecan.
Komando şampuda du.
Aşkım sen videoyu durdur.
Ver gel. Ver elini çiçeğini. Ver. Ver evet. Çok iyi. Çıktı.
Vay, çok iyiymiş. Aşkım burası.
Efsane bir rüzgar var.
Ay aşkım
Kampı burada yapacak.
ne çadır atılır bize. Ay
İşte. Gel gel gel. Burada bir kilise varmış. Ben kiliseyi gördüm mü? Burada da bir mağara varmış. Hop. Aha. Mağara. Mağarayı da çekelim. Verin hocam. Hocam verin.
Buyurun.
Bağlı yankı yapıyor bak. Çal. Mehmet Görkem. Sana merdiven yaptırdım buraya.
Ne?
Senin için merdiven kazdım buraya bak.
Ya sen harikasın ya. Teşekkür ederim. Ne kadar da centilmen bir beyefendi. Ay.
Kilisenin girişi. Al annesi bu adamı.
Aa şuradaymış gel. Gel anneciğim. <laughs> Beni dövüyor. Ay anneciğim benim kucağıma gelmek elli işlemiyor. Aa kimseye bak sen.
Harbi harbi kiliseymiş yalnız. Adam tavanındaki şeyine kadar oymuş arkadaş. Bak adam buraya kitap koyma yeri yapmış. Aha gizli bölme var. Bu mezarmış lan bura.
Neymiş?
Mezara benziyor.
Olabilir.
Papazı buraya defnetmişler.
Bak şu taşta da bir şeyler var. Anne bir tane küçük verir misin? Burnu akmaya başladı bebeğim.
Tamam ya maşallah. Aşkım. Aşkım. Beyazım.
Efendim Cano, efendim.
Bak bak buraya kadar hiç ellemedim ha.
Gördüm, videosunu çekiyordum.
Ya çekiyorsan çekersin sonra yine. Gel aşağı.
Sarı Mehmet kömürleri iş başında. Kömürün odundan bir farkı yok. Sapasağlam. Ve çok dayanıklı bir kömür.
Sen tanıdığım en cesur erkeksin. Seni çok seviyorum. Çok üzgünüm.
Hey. Sana bir kez daha bakayım.
Sen delirdin mi? Ben ne diyorum size bir saattir?
Al. Al oğlum. Yoğun yağmurdan sonra bir kamp macerasını daha bitirdik. Alan el freni çekili mi? Değil. Vallahi güzel geçti ya.
Değil mi?